Evet, Rusya ile yaşanan krizden en çok etkilenen sektörlerden biri turizm, bir diğeri ise tarım sayın seyirciler. Ziraat Mühendisleri Odası'nın geçtiğimiz günlerde açıkladığı rapora göre Aralık 2015 Mart 2016 döneminde, yani 4 aylık dönemde Rusya'ya yapılan tarım ürünleri ihracatı %75 düşmüş durumda. Türkiye Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan bir heyet, hatırlayacaksınız, görüşmeler yapmak amacıyla Moskova'ya gitti ama bu görüşmelerde tam olarak ne konuşuldu, nasıl sonuçlar çıktığı konusunda sağlıklı bilgi almak zor çünkü bir açıklama yok ortada. Bütün bu durumu Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Özden Güngör'le konuşacağız. Sayın Güngör Ankara stüdyomuzda konuğumuz. İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar Filiz Hanım.
Şimdi ben az önce aktardım. Ziraat Mühendisleri Odası'nın geçtiğimiz günlerde açıkladığı rapor son derece çarpıcı, rakamlar vahim.
Buyurun.
Onu konuşacağız ama önce isterseniz bu Rusya'ya hem de Moskova'nın daveti üzerine giden heyetin görüşmeleriyle başlayalım. Şimdi Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan bir heyet gitti ama sizin bilginiz var mı? Yani bu krizin giderilmesi için ne kadar etkili olabilir bu heyet ya da neler görüşülüyor Rusya'da? Bu heyetin temasları neler? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Her şeyden önce Ulusal Kanal TV izleyicilerine iyi akşamlar diliyor. Yönetim Kurulu adına hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi biliyorsunuz Kasım ayı sonunda 2015 tarihinde bir 17 saniyelik bir ihlal nedeniyle bir Rus uçağını düşürdük. Düşürünce otomatikman siyasi kriz ekonomik krize dönüştü. Az önce ana haber bülteninizde de duydum. Bir taraftan bu turizmi çok yakından etkiledi. Bir diğer taraftan da tarımımızı çok etkiledi. Biz şunu hemen söyleyeyim. Her yıl Rusya'ya 1.3 milyar dolar mal ihraç ediyorduk. Karşılığında da 2,5 milyar dolar mal ithal ediyoruz. Şimdi bu heyet Rusya'ya gitti. Bazı gazeteler Rusya ile olan bağlantılarımızın düzeleceğini, ithalatımızın, ihracatımızın artacağını yazdılar.
Evet.
Fakat olay aslında bununla alakası yok. Biliyorsunuz biz son 3-4 yılda Rusya'ya olan ihracatımız %79, geçen yıla göre %79 düştü. Son 4 yılın ortalaması da %75'e göre %75 düştü.
Şimdi geriye kalan %21'lik payda ne var? Bir marul var, iceberg marul, kabak var, patlıcan var, limon var. Bizim şu anda ihraç ettiğimiz ürünler.
Yani etkilenmeyen ürünler var bu krizden.
Şimdi Rusya biliyorsunuz 14 ton iceberg marulu, tabi 14 bin ton, 14 milyon ton iceberg marulu <laughs> geri gönderdi. Aynı zamanda da ondan kısa bir süre önce de 16 bin ton patlıcanı geri gönderdi. Sebebi de Kaliforniya çiçek tripsi olması nedeniyle. Bu bir zararlı.
Evet.
Hem sokan hem emen virüs taşıyan bir zararlı. Rusya bu karantina tedbirlerinin düzgün alınmasını istiyor. Kendine gelen, ülkesine gelen ürünlerde bu zararlının olmamasını istiyor. Dolayısıyla bakanlıktan bir Türk heyeti istedi. Eğer bu şekilde mal gönderirseniz biz bu ürünleri de almayacağız dedi. Bu heyetin gitme nedeni bu. Zaten eğer çok etkili bir heyet müsteşar seviyesinde, bakanlık seviyesinde, üst düzey seviyesinde bakan gidilmiş olsaydı belki ilişkiler belki belli bir noktaya gelmiş olurdu.
Evet.
Ama bu gidiş öyle ihracatımızın önünü açan bir heyet değil yani.
Anlıyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki yani zaten hani bu görüşmelerin Rusya ile yaşadığımız bu krizlerle bir ilgisi yok.
Filiz Hanım.
Rusya Türkiye'den aldığı ürünlerin insan sağlığı ile ilgili denetim ve analizlerini yapmak için, yani bu görüşmeleri yapmak için bu heyeti çağırdı. Krizle ilgili bir etkisi olmayacak. Ama görüşülmemiş midir yani Sayın Güngör? Çünkü yapılan açıklamalarda hani bu krizin artık ortadan kalkması ya da en azından normale dönmesi için tarım ürünleri konusunda bir adım atılabilir değerlendirmesi de yapılıyordu bizzat hükümet tarafından yapılan açıklamalarda. Görüşülmemiş midir bu durum sizce?
Yani belki Rusya Federal Bitki Koruma Kurumu bunlarla ilgili karşılıklı görüş alışverişinde mutlaka bulunmuşlardır. Fakat bunlar karşılıklı iyi niyet görüşmeleridir.
Ama
Biliyorsunuz burada devreye giren Rusya Devlet Başkanı Putin'dir. Putin Türkiye ile olan her türlü ilişkilerimizi kesmiş durumda. Turizmin gelmemesi, oradaki okullarda sıkıntının olması, bizim tarım ürünleriyle ilgili ihracattaki sıkıntılar, yani bir devlet başkanının talimatıyla bütün bunlar oluşmakta. Dolayısıyla oradaki Bitki Koruma Teşkilatı'nın kendi başına vereceği bir karar değil.
evet.
Bu hükümetin vereceği bir karar.
Dolayısıyla mutlaka bunlar konuşulmuştur. İyi dileklerinde bulunmuşlardır karşılıklı olarak ama bir sorun çözeceğini ben tahmin etmiyorum.
Evet. Şimdi geçelim sizin açıkladığınız, yani Ziraat Mühendisleri Odası'nın bu Rusya krizinin tarımsal ihracata etkileri raporuna. Az önce siz değindiniz ama açmak gerekiyor biraz. Çünkü 4 aylık bir dönemden bahsediyoruz ve %75 gibi büyük bir düşüşten bahsediyoruz. Hem bu raporda yer alan unsurları lütfen bizimle paylaşın, hem de ya hangi ürünler daha çok etkilendi? Etkilenmeyen ürünler var. Az önce yine belirttiniz. Mesela limon dediniz. Neden onlar etkilenmedi? Bu konuda da bizi bilgilendirirseniz sevinirim Özden Bey.
Tabii Filiz Hanım, sondan başlayayım.
Buyurun.
Limon neden etkilenmiyor? Çünkü özellikle Rusya'nın limonda en büyük alıcı ülkelerinden birisi Arjantin. Arjantin'de 2015 yılında hastalık ve zararların yoğun oluşu, oradaki iklim faktörleri, yağış, dolu, soğuk, don, bu türlü faktörlerin olması nedeniyle geçen sene Arjantin'de gerekli limon üretimi olmadı. Olmayınca Rusya'nın da bu ürüne ihtiyacı var. Dolayısıyla biz limon ihracatımızda şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bu yıl için de 2016 yılı için de ben şahsen yaşayacağımızı düşünmüyorum. Evet. Dikkat edin, az önce bahsettiğim Kaliforniya çiçek tripsi konusunda bütün ürünlerde problem çıkaran Rusya bu ürün için böyle bir sıkıntı ortaya pek fazla koymuyor. Halbuki bugüne kadar portakalımızda, mandalinimizde, limonlarımızda bu zararlı için sürekli sıkıntı yaratıyordu. Yani limonda bir sıkıntı yok. Ama başta narenci olmak üzere sebzelerde, meyvelerde önemli sıkıntımız var. Bakın biz Rusya'ya raporumuzda da belirttik. 2012 yılında toplam ihracatımızın tarımsal payı %7. 2012 yılında %7 iken 2013 yılında bu yaklaşık %5'e, bu 2015 yılı sonu itibariyle ise 2.7'ye düştü. Yani bu gerçekten üretici açısından, ülkemiz açısından son derece önemli. 2016'nın Mayıs ayındayız. Şu anda bizim ihracatımızın neredeyse belli bir noktada olması lazım. Ama ben 2016 yılının hem üretici açısından hem de ülkemiz açısından, ihracatımız açısından Çok umutlu görmüyorum. Umarım bu ilişkiler düzelir diye düşünüyorum. Şu anda Antalya'da üretim yapan domates üreticisi, salatalık hıyar üreticisi, biber, patlıcan üreticisi gerçekten zor durumda. Bizim en büyük ihracat kalemlerimiz.
Hı hı.
Biz Rusya'ya ne ihraç ediyoruz?
Evet.
Bir, ağırlıklı olarak sebze olarak domates, patlıcan, biber, kabak, ağırlıklı olarak bunları ihraç ediyoruz. Ondan sonra arkasından narenciye geliyor. Başta mandarin, limon ve portakal geliyor. En fazla ihraç ettiğimiz. Ondan sonra diğer alt gruplar geliyor. İşte süs bitkileri, fındık, fıstık, kayısı gibi ürünleri biz ihraç ediyoruz. Elma gibi ürünleri biz ihraç ediyoruz. Şimdi bu ürünleri Rusya komşumuz olan artık İran'dan bunları alabiliyor. Çünkü İran bizim yetiştirdiğimiz ürünlerin birçoğunu o ülkede de yetişiyor. Biliyorsunuz Rusya ile İran arasında, Rusya ile Irak arasındaki ilişkiler bizim aramızdaki ilişkilerden çok daha iyi. İhracata da baktığımızda, bakın son Nisan ayına bakıyorum ben. Hatta 3-4 aylık periyoda bakıyorum. Irak, İran, yani Orta Doğu'daki birçok ülkeler bizimle olan bağlantıyı zayıflatmışlar. 2016 Nisan ayında %28 oranında Irak bizimle ihracatı düşürmüş %28 oranında. Bu çok büyük bir rakam.
Evet.
Tabii İran'da kendi ürettikleri mallarını otomatikman Rusya'ya gönderiyor. Biz komşularımıza bakıyoruz Filiz Hanım. Biz hangi komşularımızla iyi durumdayız? Şimdi Rusya'yla biliyorsunuz bir siyasi krizimiz var.
Ya ben tam onu soracaktım. Sorumla beraber açalım Sayın Güngör.
Orta Doğu'ya bakıyoruz, Suriye.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi siz dediniz ki hani alternatifi o...
Buyurun, dinliyorum sizi.
Evet, yani Rusya eğer bir alternatif bulabiliyorsa o pazara yöneliyor. Mesela İran limonda bulamadı. Arjantin'de yaşanan sıkıntıdan dolayı, dolayısıyla bizden almaya devam ediyor. Ama eğer kendisine başka bir pazar bulduysa oraya yöneliyor.
Evet.
Ha, aynı şeyi ben Türkiye için soracaktım.
Evet.
Biz hani Rusya dışında alternatiflerimiz var mı? Bu ihracatın bu kadar düşmüş, yani %75 düşmüş olması Rusya'ya yaptığımız ihracatın iç piyasaya etkisine, üreticiye önümüzdeki dönem etkisini onunla devam edelim. Yani bizim alternatifimiz yok mu pazar anlamında, ihracat noktasında?
Tabii ki var. Tabii ki yani burada Tarım Bakanlığı'nın veya hükümetin bir tarım politikası olması lazım. Ülkelerle diyaloglarını iyi geliştirmesi lazım. Şimdi az önce söyledim, Rusya ile olan ilişkilerimiz maalesef iyi değil. Orta Doğu ile ilişkilerimize bakıyorum. Onlarla da iyi değil. Yani Suriye, İran, Irak birçok ülkelerle diyaloglarımız son derece zayıf. Dolayısıyla bu ülkelerle de ihracat anlamında bir eksikliğimiz var. Geriye ne kalıyor? Avrupa kalıyor. Avrupa'da ilişkilerimiz belli bir noktada, kabul ediyorum bunu. Mesela İtalya ile bir ihracat için bir artış söz konusu Nisan ayında. Almanya ile bir artış söz konusu. Doğru, İtalya, Almanya, bu ABD, mesela ABD'de Nisan ayı ortalamasında %11'lik bir artış var. İtalya'da yaklaşık bir 15-16'lık bir artış var. Almanya'da %3'lük bir artış var.
Evet.
Bu artışları ben yani olumlu olarak görüyorum. Ama diğer Avrupa ülkeleriyle ilişkilerimiz maalesef çok zor. Avrupa şunu istiyor bizden. Bir kere bize gönderdikleriniz ürünlerde diyor zararlı olmasın istiyor. İki, kalıntı yönünden, ilaç kalıntısı yönünden dikkatli olması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla bir taraftan zararlı olmayacak, bir taraftan da ilaç kalıntısı olmayacak. Dolayısıyla bu üretici için ek bir maliyet. Böyle ürün üretilemez mi? Antalya'da üretiliyor. Antalya'da seralarda bu türlü üretimleri yapan çok değerli üreticiler var.
Evet.
Ama açık alanda, tarlada bir domates yetiştirmek, salatalık yetiştirmek, patlıcan, biber veya diğer sebze meyve ürünlerini yetiştirmekte bu zararlarla mücadele yapmadığınız sürece ürün verim alamazsınız. Verim alamayınca üretici kar elde edemez. Dolayısıyla bu ürünleri biz Avrupa'ya gönderdiğimizde zararlıyla başımız belaya giriyor. İlaç attığımızda bu sefer kalıntıyla başımız belaya giriyor. Dolayısıyla yani ilişkilerimizi bizim iyi planlamamız lazım.
Evet.
Türkiye içerisinde de üreticilerimizi iyi bilgilendirmek lazım. Güzel eğitimler verilmesi lazım. Bunların bakanlık tarafından iyi anlatılması lazım. Üretici birlikleri tarafından iyi anlatılması lazım. Ama şu anda birçok üreticinin durumu maalesef hiç iyi değil. Ben şahsen bu yılın sonuna kadar da iyi gideceğini şahsen düşünmüyorum. Umarım iyi gider. Ama ülkenin, bakanlığın mutlaka Avrupa'daki alternatif ülkelerle bir kere iyi diyaloglar kurması lazım. Ciddi heyetlerin gitmesi lazım. Bu iyi diyaloglarla bu iş olur.
Herhalde her şeyden önce
Bakın ben tabii kendi görüşümü söylüyorum.
evet.
Bir gazetecinin
Buyurun lütfen. Her şeyden önce Rusya ile de ilişkilerin düzeltilmesi gerekiyor bir an önce zannediyorum Sayın Güngör.
Devam edeyim mi? Evet. Tabii ki öyle yani. Evet, aynen. Yani bir kere her şeyden önce en fazla ihraç ettiğimiz ülkelerin başında komşu ülkemiz olan Rusya geliyor. Rusya'da neden bizimle son zamanlarda arttırdı? Çünkü birçok ülkelerle karşılıklı ambargo içerisindeler. İşte Letonya, Ukrayna, o türlü ülkelerle problemi var Rusya'nın. Dolayısıyla da Rusya son 2-3 senedir bizimle her konuda alışverişini, ihracatını, ithalatını arttırdı. Arttırınca dolayısıyla bu bizim üreticimiz açısından, ülkemiz açısından, ülkemizin geliri açısından son derece önemli. Yani Türkiye'nin toplam bir yıl içerisindeki bizim ihracatımız bir yıl için 150 milyar dolar. Tabii karşılığında da 250 milyar dolarlık biz mal alıyoruz. Yani 100 milyar dolarlık bir açığımız var. Ülke olarak bir açığımız var. Tabii ben diğer konulara girmek istemiyorum. Bunun içerisinde enerji var, petrol var, birçok ürün var. Ama tarımsal ürünler açısından %80'e varan, %79, %80'e varan Rusya ile olan bir eksikliğimiz var. Dolayısıyla bunun bir an evvel düzeltilmesi lazım. Bakanlığın ciddi heyetlerin, üst düzey heyetlerin gitmesi lazım. Ancak bu işler böyle düzelebilir. Yoksa üreticimizin vay haline diyorum yani. Yalnız sebze üreticisi değil, meyve üreticisi, narenci üreticisi çok sıkıntılı bir duruma düşer.
Evet.
Bir de bunun yanında tabii bir de dünyada ve Türkiye'de bir iklim değişikliği söz konusu. Dolayısıyla biliyorsunuz mesela buğdaylar Eylül, Ekim, Kasım aylarında ekilir. O tarihten bu zamana kadar ciddi manada bir yağış almadı. Arkasından da bazı bölgelerimizde ani donlar, soğuklar, hava değişiklikleri, iklim değişiklikleri bu ürünlerde ciddi manada bir zarara maruz bıraktı. Dolayısıyla 2016 yılında ben birçok üründe de bu iklim değişikliğinden dolayı bir verim düşüklüğü tahmin ediyorum. Dolayısıyla mesela buğdayda %4'lük bir yıl sonunda bir üretim eksikliği söz konusu olacak. Bugün birçok meyvelerde yine çiçek açma dönemindeki aşırı soğuk, don yine bir verim kaybına neden oldu. Yine bazı bölgelerimizdeki dolu yağışları yine büyük zararlara neden oldu. Yani üreticimiz bir taraftan girdi maliyetlerinin yüksekliğiyle uğraşırken Diğer taraftan bu ihracattaki sıkıntılar ikinci derecede üreticilerimizi sıkıntıya soktu. Üçüncüsü de tabiat olayları, bu iklim değişiklikleri üreticimizi üçüncü kez bir sıkıntıya soktu.
Evet.
Tarım Bakanlığı ne yapması lazım? Hükümet ne yapması lazım? Bir kere bu üreticilerimizin bu sıkıntılarını gidermesi lazım. Başka türlü üreticimizin sıkıntısını gidermek mümkün değil. Bakın patates ve soğan şu anda dip yapmış durumda. Üretici birçok ürününü artık yollara döküyor. Hükümet ne yapması lazım? Bu patates ve soğanı alıp fakir fukaraya dağıtması lazım. Askeriyeye göndermesi lazım. Yani üreticiyi desteklemesi lazım. Bu bir destektir. Bu anayasada bile var. Üreticinin desteklenmesi, anayasanın tahmin ediyorum, emin değilim ama 35. maddesinde mi 55. maddesinde mi bu var. Desteklenmesi gerekiyor. Hükümet bunu destekleyecek.
Evet.
Ama şu anda bakıyoruz, hükümetin bazı konularda desteklediği sözlü ifadelerini duyuyoruz. Bunu olumlu buluyoruz. Ama umarım bunlar sözde lafta kalmaz. Filiz Hanım.
Sayın Özden Güngör, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Tabii konuşulması gereken çok şey var ama siz en azından özetle üreticinin içinde bulunduğu durumu ve ne yapılması gerektiğini bize aktarmış oldunuz. Tekrar teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Evet, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Özden Güngör'le konuştuk. Rusya ile yaşanan krizden en çok etkilenen sektörlerin başında geliyor tarım. Ziraat Mühendisleri Odası'nın geçtiğimiz günlerde açıkladığı rapor bu etkilenme oranını çok net ortaya koyuyor.